E, Belalı Gemi adlı öykünüzden bahsetmek istiyorum ama Belalı Gemi'de e, zaman okurlarımız için e, söylemiş olalım. Hastanede zaman kavramından bahsediyorsunuz ve Ali ile oda arkadaşının öyküsü bu.
Evet. Hı hı.
E, ancak bu öyküde öyküyü bitiren herkes şunu düşünüyor. Ali'nin bir Ayşe'si var ve Ayşe'ye ne oldu?
Ya ne güzel bir soru.
<laughs> Ben tabii araştırdım, araştırmalarım sonunda bir yere vardım. <laughs> Gamze Hanım bu Ayşe Hanım'la alakalı bir planı var değil mi?
Şu anda
Ali'nin e, Ali ile alakalı yazmakta olduğunuz e, artı bir roman mı, bir novela mı bir şeyiniz var.
evet.
Bundan bahseder misiniz?
Evet.
Ve burada size şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
E, bu istemli bir ter, yani bir tercih miydi? Ali'nin öyküsünde bir şeyleri yarım bırakıp bunu bir başka öykünün lokomotifi yapmak.
<chuckles> Şimdi e, size bu ekranı açmadan önce arkada çalıştığım ekran, yani şu anda arkada o açık. E, Ayşe'nin hikayesi var orada. Bir yandan onu yazıyorum ben. Her gün belli bir bölümünü yavaş yavaş kaleme alıyorum. Şimdi ben bu öyküyü ilk e, iletişimin takvimi için her yıl çıkarttıkları bir e, maarif takvimi benzeri bir şey vardı, hatırlarsınız.
Çok iyi. Evet, çok hoş.
E, o e, takvim için kaleme almıştım. Fakat e, bunu kaleme alırken çokça araştırma yaptım. İşte ben tabii daha ziyade Ali'nin ve e, içinde yaşadığı o gemi, o denizci olma haliyle ilgili çok araştırma yaptım. Ben böyle araştırma yaparken kendimi tutamam kolay kolay. E, işte aylarca denizcilik forumlarını takip ettim. İşte kuru yük gemilerinin <chuckles> kazan daireleri nasıl olur, işte bilmem ne nasıl olur, açık denizde neler olur falan filan bir sürü bilgi edindim vesaire.
Evet.
E, sonra o şeyi yazmaya başladım. Yazıp bitirirken bir türlü bitiremedim. Ee, sürekli o hikaye böyle bir sürecek, o öykü bir yerlere varacak. Ya bir de şu var, bir de bu var. Orada bir işte otacı bir teyzeden bahsediyoruz, işte bir Ayşe'den bahsediyoruz filan falan. Kafamda bunlar büyümeye başladı. Sonra dedim ki kendi kendime, Gamze dur, bu bir öykü. Yani bunu bir yerde kesmen lazım. Belki yarın öbür gün hala sana bu şey geliyorsa, benim bunları anlatmam lazım hissi geliyorsa bunu yazarsın. Ve gerçekten geldi. E, gitgide kafamda Ayşe ve teyzesi e, daha böyle belirgin hale gelmeye başladılar ve ben bir şey yazmaya başladım. Ama ne olacağını bilmeden, yine hani öykü mü olur, novella mı olur, ne olur hiçbir fikrim olmadan başladım. E, fakat başladıktan sonra başka bir yol açıldı içeride. Bu sefer başka bir şeyler anlatmaya karar verdim ve büyüdükçe büyüdü. E, bu Durmuş Saatler Dükkanı ve şimdi yazdığım bu roman Şu an roman diyorum ama bilmiyorum, belki novella olur. Hala bir fikrim yok. E, paralel yürüyorlardı. Hatta ikisini aynı anda yazmaya gayret ettim. Sonra baktım olacak gibi değil. Roman çok vakit istiyor. Öyküleri öne aldım, onları çalıştım. İşte onu bitirdikten sonra ancak şimdi e, tekrar dönüp bunu çalışmaya başladım. Şimdi orada aslında Ali son derece ikincil bir rolde. E, asla Ali'yi görmeyeceğiz, asla Ali'yi bilmeyeceğiz ama Ali'den haber alacağız sadece. Yani bu yaşadıkları uzakta yaşanan, benim asıl anlattığım olayın dışında şeyler. Ama tabii ki temelde bir çok önemli bir bağı var. O bağ üzerinden ilerliyorum zaten. E, ama asıl olan orada o teyze ile Ayşe'nin hikayesi. E, bakalım bilmiyorum nereye varacak, nasıl olacak, e, onun içine Ali ne kadar dahil olacak uzaklardan da olsa e, göreceğiz. Fakat e, bir şey daha var, yerel bir dil kullanıyorum. Yerel araştırmalar yapıyorum bu e, anlatım için.
Ah, çok güzel. Yeni bir deneme.
Farklı bir şey, yeni bir deneme tabii.
Evet, farklı bir şey demiş.
Zaten beni cezbeden o. Yani yine aynı şekilde aynı şeyi yazacaksam ben sıkılıyorum. Ben sıkılırsam okul da, okur da sıkılır diye düşünüyorum.
Evet.
E, bu sefer farklı bir şey deniyorum. Bakalım ne kadar olacak, e, olabilecek mi? Kesin konuşmak istemiyorum hiçbir şey için. E, ama beni şu an çok cezbediyor. E, İnşallah tamamlandığında bakalım siz ne düşüneceksiniz? <laughs>